Adım Billy the Kid yabancı. Beni gördüğünde şapkanı çıkarsan iyi edersin.
Sen de şapkanı çıkarmalısın.
Oo, bu sefer kesinlikle o kovboyun işi bitti.
Sen de gördün mü? O kovboy Billy'e yapmadığını bırakmadı ve hala ayakta.
Billy the Kid'le nasıl ilgilendiğimi gördükten sonra kasabanın belediye başkanıyla şerifi, şerif yardımcısı olmamı istediler.
Halkın huzurunu koruyacağına yemin eder misin?
Evet.
Öyleyse rozetini tak ve Billy Kid'i tutukla bakalım.
Yasaları çiğnediğini görmeden olmaz.
Merhaba çocuklar. Banka soyma zamanı.
Al bakalım. Saymak ister misin?
Hayır hayır saçmalama, sen saymışsındır mutlaka, öyle değil mi?
Bankacı tanıklık edemeyecek kadar korkuyor.
Red Kit.
Evet kovboy. Bir tanığın olmadığından beni bırakmak zorundasın.
Evet.
İstediğiniz saat olsun Bay Billy.
Küçük haydut saatinizi çaldı. Suçlamada bulunacak mısınız?
Aa, bakın buna ne gerek var?
Kendine güzel şekerlemeler alırsın.
O haydut paranızı çaldı.
Ne parası?
Ama...
Kasaba halkı Billy the Kid'e karşı tanıklık etmekten korkuyor.
Öyleyse kasaba halkıyla bir konuşsam iyi olacak galiba.
Yeni şerif yardımcımız Redkit sizinle bir şey konuşmak istiyor. Bunu kabul eden herkes evet desin çocuklar. Değil mi Red?
Evet.
Hayır. Bu korkak tavuklarla hiçbir şey yapamazsın kovboy. Ya, senin gibi iyi bir kovboyun hiç şansı yok.
Ha. Yani kötü bir kovboy olsam iyi olacak. Onu yasa dışı yöntemlerle yakalayacağım. Ne dersiniz?
Senin işine karışmasam iyi olacak.
Bütün paranı bana ver ahbap. Atım için de havuç istiyorum. Ay, bundan sonra ben de yöntem değiştirdim. Gevezeliği bırak ve bana biraz limonata ver çabuk.
Sakin olun Redkit. İşte limonatanız.
Ya, bu kovboy beni deli ediyor. Adam benim. Yani hiç para yok mu?
Ha, bütün paramızı aldılar.
Şöhretimi geri alana kadar kasabadaki her yeri soyacağım.
Vitrinimdeki bütün giysileri çaldı. Şekerlemeleri de çaldı.
Ama bankayı ben soyacağım. Ha? Bankayı kapatmışlar.
Çok geç kaldınız.
Sakın söyleme. Yine mi? Şerif, Redkit'in tutuklanmasını istiyorum. Yeter artık.
Sanırım Redkit senden daha acımasız, daha kötü, daha gaddar biri. Oh. <laughs> Lütfen bu kadar üzülme evlat. Sen yine de ondan daha iyi birisin.
Söylüyorsun değil mi Şerif?
Demek buradasın Billy. Senin Redkit kadar kötü olmadığını görmek gerçekten çok güzel.
Hadi Billy, seni götüreceğim. Billy the Kid bu kasabanın iyi halkını korkutacak durumda olmadığından tanıklık etmeye korkan kimse de kalmamıştı.
Billy the Kid ait olduğu yere parmaklıklar ardına girdi senin sayende.
Kendimi daha iyi hissediyorum. En azından yargıç kötü olduğumu onayladı. <laughs> İyi bir adam olmam için bana bin yıl hapis cezası verdi. <laughs>